Merhabalar, yeni bir canlı yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yaptığım yazmalarımı göstereceğim. Bakın bu şekilde hepsi Cenk ve Reyyan marka yazmalar. Hepsinin dört kenarı el işi iğne oyası yapılmıştır. Şu şekilde sizlere göstereceğim. Bakın hepsi markalı. Hep birinci kalite ürünler kullanıyoruz. Şimdi sizlere bunları tek tek göstereyim. Ağır işleme olanlar da var. Çok farklı renkler, modeller. Bakın çeşit çeşit birbirinden güzel. Şunların güzelliğine bakın. Sizlere hepsini göstereceğim. Toplayayım önce şurayı. Size daha rahat gösterebilmek için. Bunları kendimiz yapıyoruz. Kendi el emeğimiz, ailece yaptığımız ürünlerin satışına destek oluyorum. Yurt içi, yurt dışı her yere kargomuz var. WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Numaram 0501 359 29 88. Yurt içi, yurt dışı her yere kargom var. Bakın hepsi bunlar kopmalı modeller. Şöyle size göstereyim. Gerçekten büyük emeklerle yapılmıştır. Hepsinin dört kenarı el işi, iğne oyasıdır. Bakın çok beğenilen kelebekli modelin sık iğne hali. Yine onun beyazı. İstanbul'un ceyizi farkıyla size birbirinden güzel ürünler hazırlıyoruz. Şunun güzelliğine bakın. Gerçek sık iğne. Yani bunu bilenler biliyor. Yapımı gerçekten çok zor. Büyük emek istiyor ve işçiliğin kalitesini de artık birçok müşterim tanıyor beni. Bakın. Hepsi Cenk veya Reyyan marka yazmalar. Burada farklı marka yok. Bakın bu da çok güzel bir çiçek modeli. Şöyle aynı modelden sık sık isteyen müşterilerim oluyor. Bakın bunun aynısından var, bunun aynısından var. İkişer tane bordodan var, maviden var. Gördüğünüz gibi üçüncüsü var. Ha, aynı modelde iki tane. Bakın şunda yine ikişer tane yaptık. Çünkü böyle şey oluyor sık sık. İki oğluma aynısını alayım, iki kızıma aynısını alayım diye ikiz ürünler isteyenler oluyor. Bu nedenle aynısından ikişer üçer tane hazırlıyoruz. Bakın yine kreminden aynısından ikişerli, üçerli gördüğünüz gibi. Şurayı da size göstereyim. Ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Canlı yayın sırasında birçok ürünüm satılıyor. Sonra kalanları ben tekrar fotoğraf çekip satışa sunuyorum. Bakın buradaki modellerim zaten aynı. Yazma renkleri farklı çünkü çok beğenilen bir model. Bakın. İkişerli, üçerli bu şekilde. Burada aynı model yazmadan şöyle koyayım. Yazma farkı var burada. <coughs> Yelpaze modeli seviyorsanız bakın hepsi birbirinden güzel. Bunları da şöyle geçireyim. Size şunları da göstereyim. Daha birçok çeşidim var. Hatta bunları şöyle alayım. Bakın. Yurt içi, yurt dışı her yere kargo gönderiyorum. Bakın yine aynısından ikişer tane oğlunuza, kızınıza ikişer ikişer alacaksanız buyurun. Bunlar bayram kampanyası sadece 160 lira. Bakın yine aynısından iki tane. Gerçekten güzel, büyük emeklerle hazırlanmış ürünler. Bakın şu model çok beğeniliyordu. Bundan yine aynısından iki tane beyazdan. Pudra rengi şöyle ikili ikili de gösterebilirim. Bakın yine 3 taneymiş bundan. Bundan yine 3 tane Cenk yazmalar gördüğünüz gibi tamamı el işçiliği. Yine 3 tane pembe. Hepsinin dört kenarı iğne oyasıdır. Bakın burada mordan iki tane genç kızların çok beğendiği ipleri sarkmış. Gençlerin çok beğendiği tatlı lila renkler. Siyahlar. Numaramı tekrar vereyim. WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak şu an ben size gösterirken beğendiğinizin ekran görüntüsünü alıp WhatsApp'tan hemen bana atabilirsiniz. Numaram 0501 359 29 88. Buradaki ürünlerim daha bitmedi. Size hepsini göstereceğim. Şöyle. Bakın yine aynı yazmadan 3 tane siyah sevenler için. Farklı bir modelin aynısından 2 tane. Bu yine ikili bir model. Her renk var. Her zevke göre ürünler hazırlıyoruz. Bohçalar yapıyorum biliyorsunuz. Herhangi bir renk seçmeniz yeterli. Mesela kırmızı bir bohça isterseniz seccadesi, havlusu, lif takımı, babeti, patiği, nevresimi, pikesi, siz ne istiyorsanız hepsini hazırlayabilirim.
Ya da siyah mı istediniz, lacivert mi? Her renk ürün hazırlıyorum. Bakın yine açık bir lilası. Lila bir lif takımıyla, mevlüt örtüsüyle, seccadesiyle, istiyorsanız nevresimiyle, pikesiyle, babetiyle, havlularıyla hepsini hazır ediyorum. Havlularda biliyorsunuz Özdilek markaları kullanıyoruz. Özellikle büyük boy el yüz havluları sadece Özdilek marka. Aynı zamanda analı kızlı takımlar, mutfak havluları, her türlü çeşit ürünüm var. Çeyizlik size ne lazımsa onlar. Bakın hepsi dört kenar el işi iğne oyası. Burada yine aynısından 4 taneymiş bakın. Benzer modeller. Hepsinin dört kenarı el işi iğne oyası. Şu farklı bir renk. Yazmaların hepsi Cenk veya Reyyan marka. 3 tane gri renk. 3 tane pudra renk. Gül kurusu, pudra değil gül kurusu. Şöyle bir tane koyu. Bakın hepsi gerçekten birbirinden güzel. Reyyan gördüğünüz gibi. Kırmızı sevenler için kırmızı. Yine aynısından ikişer tane var. Ve pembeler var. Aynısından 3 tane var. Gördüğünüz gibi ister kremini şöyle bakın kopmalı modellerden kelebekli en çok beğenilen modelimiz. Bakın kelebeklinin kırmızısı var, kremleri var. Bu kopmalı modeller gerçekten çok beğenilir. Sık iğne oyası. 160 liradan başlayan fiyatlarla isterseniz biraz daha ağır modellerden seçim yapın. Şunların güzelliğine bakın. Gerçekten yelpazelerde hepsi birbirinden güzel. İsterseniz kopmalı modeller. Bu kadar ağır işleri her yerde bulmanız zor. Müşterilerim biliyor, ağır iş sürekli istiyorlar. Ben de hazırladım yine. İsterseniz yine uygun fiyatlı olanlardan bolca alabilirsiniz. Bayram kampanyası, yurt içi yurt dışı her yere kargom var. Telefon numaram bir daha söylüyorum. 0501 359 29 88. Siz neredeyseniz oraya kargo gönderebilirim. PTT sağ olsun her yere götürüyor. Yurt içi, yurt dışı hiç fark etmez. Yurt dışına özellikle Almanya, Fransa, Amerika, Avusturya en çok kargo gönderdiğim ülkeler. Çok şükür hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Gayet güzel yurt dışı kargolarım da yerine ulaşıyor. Sık sık memnuniyet fotoğrafları, videoları sayfamda paylaşıyorum. Sizleri de beklerim. Sayfama gelen birçok arkadaşımız, birçok müşterimiz zaten bir tanıdığı vasıtasıyla sayfamı buluyor. Tavsiye üzerine geliyorlar. Çok şükür her alan memnun kalıyor. Bu şekilde sizleri de beklerim. Gerçekten 160 liraya artık yazmalar 50-60 lira. İpleri çok pahalandı. Yani bedava ürün desek yeridir. Bir de oturup dört kenar el işi iğne oyası yapıyoruz. Bakın şöyle yavaşça topluyorum ki siz de tekrar renkleri görün. Beğendiğiniz olursa sipariş verin. İkili üçlüleri de bozmaya gayret ediyorum. Sizin de görmeniz açısından. Bakın şu an gün ışığında canlı canlı çekimdeyim. Ürünlerin gerçek halini görüyorsunuz. Rahatlıkla ekran görüntüsü alıp sipariş verebilirsiniz. Öyle mi ki böyle mi ki rengi nasıl ki demenize gerek yok. Buyurun. Canlı canlı gösteriyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa şu an yazabilirsiniz. Mesajlara bakacağım. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Telefon numaramı defalarca verdim. Şimdi kopmalı modeller sürekli soruluyor. Onları da tekrar göstereyim. Hem göstereyim hem geri toplayayım. Dediğim gibi birilerine bohça mı hazırlamak istiyorsunuz? Ben hazırlarım. Kaynana bohçası, gelin bohçası, damat, kayınbaba, hediyelikler. Herkes için bohçamız var. En çok ne konuyor onlara? Şöyle kopmalı modelleri de geri toplayayım. Şu güzellikleri de bir daha bir daha görmüş olun bakın. Kaynana gelin bohçası için özellikle iğne oyası seccade takımlar 4 parçadan koyuyoruz. Eğer isterseniz tek olanlar da var. İsterseniz daha uygun fiyatlı olan ürünlerimiz de var. Tabii ki seccade Allah kabul etsin, olmazsa olmaz bohçaların baş tacı. Seccadelerin yanına bakın yine Reyyan çok güzel bir modelim. Seccadenin üzerine tabii ki tülbent. Kaç tane olacağı size bağlı ama özellikle gelin ve kaynana için sayı biraz fazla tutulur. Üzerine mevlüt örtüleri biliyorsunuz, ipekli mevlüt örtülerim var. Normal düz renkler var. Tamamı el işçiliği. Hiç el işi mi diye sormanıza gerek yok. Bakın zaten el işi, iğne oyası kendi yaptığımız ürünler. Nakışlı mevlüt örtülerim var. Nakışlılarda çeyizlerde rengarenk çok şık duruyor. Şunların güzelliğine bakın. Takımları kaçırmayın. İkili üçlü. Şunların yapımı yani 1,5-2 ay sürüyor. Bir tane tülbent düğüm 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 düğüm, yani bakar mısınız şuna? Gerçekten sanat.
Lif takımlar, kelebekli model de çok güzel oldu. Bakın her zaman istenen bir model. Lif takımlar koyuyoruz bohçalara. El işi dantel bohçalarımız var. İğne oyası bohçalarımız var. Onlarla süslüyoruz. Patik, babet, yelek, şal, bebek takımları var biliyorsunuz. Hepsini isterseniz çok büyük bohçalar, isterseniz biraz daha mütevazi hediyelik bohçalar. Ama ürünlerimiz el işidir. El işi olduğu için güvenebilirsiniz. Garantili ürünler, bunlarda renk atma, kırışma vesaire hiçbir şey olmaz biliyorsunuz. İğne oyasını bilenler bilir. Çok kaliteli, hem yıllarca kullanırsınız hem doğru dürüst ütü bile istemez. Aynen böyle kalır. Bakın gerçekten birinci kalite. Görmek istediğiniz ürünleri bana yazabilirsiniz. Canlı yayında diğer ürünlerimi de sizlere gösterebilirim. Bu şekilde ister ağır modellerden ister uygun fiyatlı modellerden. Zaten bu son kez bayram kampanyası. Bu fiyatlara da gerçekten mümkün değil. Ama ihtiyacımız da var. Bir kere daha sizlere de yardımcı olabilmek için uygun fiyata ürünler hazırladım. Kaçırmayın, hepinizi bekliyorum. Başka bir canlı yayında yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.